Evet öğrenciler, bugün yeni bir arkadaşınız olacak. Adı Ellie. Ellie gelmiş. Yine mi Ellie? Yine mi kötü şeyler yapacak bize? Gitsin bu sınıftan. İstemiyoruz onu. Evet. Evet, istemiyoruz. Arkadaşlar, iyi davranın. Yeni gelmiş kız. Hastaneden çıktı zaten. Hadi nereye otursun? Burada eskiden bir öğrencimiz oturuyordu, gitti. Hadi otur bakalım Ellie. Hadi ama çocuklar susun. Tamam, derse başlıyoruz. Evet, bugün yeni formüller işleyeceğiz. Ne oldu, beni sevmedin mi? <laughs> Sizin gününüzü mahvedeceğim. Ya sen bir sussana. Geçen yaptığını unutmadık biz. Salak değiliz. Yine bana bir şeyler yapacak. Saklanayım en iyisi. Zil çaldı. <laughs> Evet çaldı. <laughs> Acaba arkadaşım nerede? Bence Ellie'ye hiç bakmayalım. Evet, çok kötü. Clara'ya ne yaptı hatırlıyor musun? Evet. Lily ne oldu? Sana ne yaptıklarını konuşuyorduk. Çok kötü bir kız. Acaba neden öyle? Ondan nefret ediyorum. Keşke gitse bir an önce sınıftan. Ellie çok kötü bir kız. Neden geldi ki? Daha fazla mı zarar vermek istiyor? Evet, kesin kötü bir şeyler yapacak. Ellie gitsin ya. Neden geldi ki? Tamam arkadaşlar. Size göstereceğim yeni bir şey var. Yeni bir elbisem var. Hadi ben hızlıca bir giyip göstereyim onu. Nerede? Ha, şuradaymış. Bakın nasıl? Çok güzel. Evet. Çok güzel gerçekten de. <laughs> Elbisesi mi güzelmiş onun?
Birazdan güzel olmayacak. Acaba ben ne yapabilirim ona? Biliyorum ne yapacağımı. Birazcık daha çizeyim mi kendimi? Onlar hep ilgileniyor onunla. Benimle anne ve babam ise hiç ilgilenmiyor. Bir de kardeşim doğacak yakında. Çok kötü. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Arkadaşlarından birini öldüreceğim. Clara. Ellie. Yine mi ona zarar vereceksin? Arkadaşımızın başından git. Neden ki? Elbisemi boyuyor. Elbisem mahvoldu. Neden böyle bir şey yaptın? Arkadaşımızı rahat bırak. Git Ellie. Sanki siz çok umurumdasınız. Neden bunu yaptı yine? Okulun en kötü öğrencisidir. Keşke gelmeseydi bu sınıfa. Şimdi ben ne yapacağım? Yine bana zarar verdi. Tamam, geri kıyafetini giy. Tamam. Bunu ben ne yapacağım artık? Bunu yıkama şansımız var ama. Yıkayabiliriz, öyle değil mi arkadaşlar? Evet tabii ki de ama o zaman da ıslak olacak biraz. Ellie bence annen... Ay Ellie diyorum, Clara. Annene söyle, annen evde yıkasın bunu. Koyamadım. Bu arada meyve suyu ister misin? Tabii ki. Neyli? Çilekli. Ama benim çileği biraz çilekli pek sevmiyorum. Bir de portakal suyu var. Ama ben portakal suyunu alıyorum, tamam mı? Tamam. Bitti. Bununla bir de bir şeyler kesebiliriz. Ben çiçek yapacağım. Bence güzel oldu. Sen ne yapacaksın? Ben örümcek yapayım, nasıl olacak? Çok komik oldu bence.
Ellie, sırayı karalama lütfen. Tamam öğretmenim. Bir dinleneyim mi? <laughs> Tabii ki sizi dinleyeceğim. <laughs> Ve elimi kaldırdım, görmedin mi öğretmen? Salak öğretmen. <laughs> Sırayı karalamaya devam edebilirim şimdi. Sanki öğretmen bir şey der. Hadi gelin. Bir şeyler yapalım. Ha, durun bir, benim anahtarı almam gerek çantamdan. Bir yerdeydi, bir bakayım. Ha, buradaymış zaten, dibimde. Hadi gelin arkadaşlar. Dolabımı açacağım ve bir şeyler dikeceğiz. Makası da alalım. Hadi gidelim. Ha, bu ne fotoğrafı? Aa, yine o kötü kız. İki tane mi var? <laughs> Evet, iki tane var. Ne olmuş? Bu benim artık. He. Çantama koyayım. Arkadaşım çok iyi kötülükler yapıyormuş ben yokken. Bir sırayı karalamaya da karalayayım iyice. Hadi arkadaşlar gelin. Ay. Ne oldu bize ya? Yer değiştirdik gibi konuştuk. İyi şakaydı. Birlikte anlaşmamız güzel olmuştu. <laughs> Hadi ver bakalım bana eşyalarımı. Tamam, bunu da al. Hadi gidelim. Gidemedik. Ay, tokam düştü. Hadi gidiyoruz. Haydi çabuk gidelim. Sınıf değil, oraya. Bitti, buraya geldik. Kız bir çekilsin birazcık. Hadi dolabında ne var bir bakalım. Acaba Ellie'nin dolabı da nerede? Ben biliyorum neresi, şu. En saçma şeyleri seviyor. Canavar var dolabında. Şimdi benim dolabımdaki muhteşem eşyaları göreceksiniz. O yüzden makas aldım. Ben el işini çok seviyorum. Bir de tatlı terliklerim var. Süper makasım, kumaşlarım. Ve bir tane böyle. Hadi hepimiz bir şeyler yapmaya çalışalım. Makas var mı başkalarında? Ben dolabıma bakacağım. Ben de makas yok. Ay, çanta var burada bir tane. Bir kişinin. Acaba kimin? Aa, o benim kayıp çantam. Dolabıma koyayım. Dolabıma bakmayın lütfen. Benimkisi bu. Bir sürü şey var.
Ama makas yok. Sende makas var mı? Bende mi? Bir bakayım. Bende bir şey yok. <laughs> 50'de olabilir mi? Yok ya, 50'de olamaz. Ben de dolabıma bir bakayım. Bende makas falan bir şey bile yok. <laughs> Elin dolabını açamayız tabii ki. Yasak çünkü başkalarınınkini. Hadi kumaşlarla bir şey yapalım. Kocaman bir kıyafet kostüm yapabiliriz. Ve annem hep kumaş getiriyor buraya. Neden bilmiyorum bile. Hadi bir tane de tişört yapalım. Bir de çanta yapalım. Tamam. Tişört. Makasımı geri koyalım. Diğer makasımı da. Bu tişörtü de oraya koyayım şimdilik. Çantayı takayım. Bence güzel. Sadece el işi eşyalarıyla giyindim. <laughs> Ayakkabılar hariç tabii ki. Hadi gelin oynayalım bahçede. Ha, bu arada benim eski dolabım buydu. Onu da açalırız. Futbol eşyaları var. Kim anahtarımı almak ister? Söyleyeyim nerede. Ama önce kim alacak? Ben alayım. Tamam, söylüyorum nerede olduğunu. Tamamdır, alacağım. <laughs> Evet. Futbol sahasında ne güzel. Bir de burada koşabiliyoruz rahatça. Uiii. Yürüyebiliyoruz. Ve koşma var. Çok güzel. Ha, kız ne yapıyor? Hadi ben topu alayım. Koşuyorum. Ve gol. Ve sayım buraya geldi. Ama tekrardan başlatayım. Oyuncuların kafası karışmasın. Bir de buradan atabiliyorum. Ay, atamadım. Çok uzak galiba. Bir kez daha deneyeyim. Oldu. Ve kalenin en yanında. Burası zaten kolay. Bir de kalecilik var. Böyle, böyle, böyle. Şimdi arkadaşlarım merak edecek neredeyim diye. Topu sektirebilirim. Böyle de sektirebilirim. Topun hali değişiyor. Böyle de top uzuyor. Böyle de.
Bunda ve gol. Hadi sayıları yeniden. Aa, üniformalar. Ben pembe isterim. İşte arkadaşımın bana söylediği anahtar. İyi saklamış ha. Ödüller. Bence güzel. Hadi başka neler var okulumuzda? Aa, pomponlar. Ben bir kullanılışını göstereyim. Diğer pompon olmadan o kadar güzel olmuyor. Şimdi. Keşke böyle kırmızı da olsaydı. Mavi kırmızı takım olurdu. Bir bakayım gerçekten mavi mi kırmızı mı? Yok, turuncu ve yeşil. Ama bir şey olmaz. Ha, bayrak var bir de. Bayrağı döküyormuşum gibi geliyor bana. Bunu. Pomponları bir çalayım. <laughs> Öğretmenim. Ha, biri beni çağırıyor. Koşmam gerek. Yardıma. Ne oldu? Öğretmenim. Pomponları çalıyor. Hayır, ben bir şey çalmıyorum. O çalıyor öğretmenim, o. Ver pomponları bakayım. Sen artık bizim takımın pomponcu kızlarındansın. Neden? Hah. Bir göster. Tamam, böyle iyi, böyle yapacaksın. Bütün gün antrenman yap. Ya ama bu çok kolay zaten öğretmenim. Aa, bir de bu var. Benim taşımam çok zor. Kaldıramıyorum. Ver bakalım bunu. Bu o kadar zor değil aslında. Sen böyle kalkarak yapabilir misin? Hayır öğretmenim, tabii ki yapamam. Çok ağır bence. 2 kilogramın nesi az? Nesi ağır yani? Gözlerim de güzel. Öğretmenimiz biraz komik. Beklediler beni. Son bunu göstereyim. Bu ne yapıyor? Böyle zıplamak gerekiyor. Ya düşebiliriz. Hadi bir başlayayım. Olmadı. Böyle tırmanma var. Bakın. Havada tırmanıyorum. Ve zıplama. Tamam, yeter artık. Koşmam gerek.
Arkadaşıma anahtarı getirmem gerek. Kantinden neden geldim? Getirdim. Çok uzun ama. Ha bakalım. İyi yetişemiyorum, zıplayayım. Ben tamam, anahtarı attım, bir şey olmaz. Bakın bende neler var. Topun rengine bakın hem de. Burada ama topu atamam. Okul ya. Ama keşke atabilseydim. Çok iyi oynayabilirim ben bununla. Özel futbol için ayakkabılarım bile var. Her şeyim var benim de. Futbol için hazırım. Tamamen. Hadi geri koyayım. Her şeyi geri koyuyoruz. Maçımız olduğunda kaybetmeyeyim diye. Hadi sınıfa gidelim. <laughs> Ay, benim bir işim var. Ve o zaman Ellie ne yapıyor acaba? Okul tamamen, sınıf tamamen doldu. Ve sınıfta olmaması gereken çocuklar da gitti. Acaba Ellie ne yapacak? Olamaz, Ellie nereye kayboldu? Bakın geldi. Elinde de o içecek var. Çantama saklamaya bir çalışayım. Öğretmen bile görmesin. Ama öğretmen zaten ne görecek? Uyuyacak şimdi. Evet, uyumuş. Tamamdır. Çantamın arkasına saklayayım o zaman. Kimse de göremez onu. Kahramanlarımız da geldi. Acaba ne olacak? Gelin biraz, biraz daha oynayalım. Evet, fotoğraf çekinelim. Kızlar şahane görünüyorsunuz. Birazdan fotoğrafınızı çekeceğim. Hey sen bir gelsene. Ne oldu? Bir şeyler mi yapacaktın? Hayır, çok özür dilerim yaptıklarımdan dolayı. Al. Bu özrümü kabul etmen için. Teşekkür ederim.
Olamaz. Onu içti, ne olacak? Acaba? Hadi yerine otur. Madem bitirdim, ben de bunu çöpe atayım. <laughs> Acaba ne oldu? Olamaz. Öldü kahramanımız. Ne oldu? Küçük bir kız öldü. Çabuk. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Onu çok iyi yaptım. <laughs> Ne oldu acaba? Çocuklar, arkadaşınız öldü maalesef. Ne? Öldü mü? Ne oldu ki? Zehirlenmeden dolayı ölmüş dediler bana. Bugün okul bitti maalesef. <laughs> Öldürebildim onu. <laughs> Eve dağılma vakti. Ellie gitti. Şimdi bizim hazırlanmamız gerekiyor. Onun çantası burada kaldı. Onu sonsuza kadar seveceğim. Keşke gitmeseydi sonsuza kadar bu dünyadan. Evet. Maalesef gitti. Neden ki? Ne olacak ki şimdi? Arkadaşımız da öldü. Kim yaptı ki bunu? Ben size bir şey diyeceğim. O kız vardı ya, arkadaşınız ölen. Onu Elle öldürdü. Ne? Nasıl olur? O kadar da gidemez. Nasıl yani, arkadaşımızı o mu öldürdü? Neden? Onu geberteceğim. Öldüreceğim. Neden yaptı böyle bir şey ya? Ben sadece bildiklerimi söyledim. Ne yapacağız şimdi ama biz? Arkadaşımız yok artık.